Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi dünyanın en lezzetli, en pratik ve en güzel turşusunu yapıyoruz. Domates turşusu. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz biber, sarmısak, sirke, domates ve birazcık zeytinyağı. Turşu yapmaya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle bir litre sirke kullanıyoruz. Sirkeyi tenceremize boşaltıyoruz. Yani dört bardak. Malzemenizin çokluğuna göre de değiştirebilirsiniz. Ben iki kilo domatesten bir kilo biberden yapıyorum. Sirkemiz kaynarken içerisine zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Ve biraz kızdıktan sonra biberlerimizi ilave edeceğiz. Biberlerimizin rengi değişene kadar yaklaşık beş dakika kavuracağız. Evet arkadaşlar, beş dakika kavruldu. Gördüğünüz gibi biberlerimizin renkleri atıyor, değişiyor, biraz sararıyor. İçerisine domateslerimizi ilave ediyoruz. Ve beş dakika, yani kaynayana kadar tekrar kavuruyoruz. Ve içerisine iki kaşık salamura tuz koyuyoruz. Daha kolay erimesi için. on dakikada nefis bir turşu yapmaya başladık. Çok az malzemeli ve çok lezzetli, vitamin deposu bir turşu. Vazgeçilmeziniz olacak diyebilirim. Yani kışların vazgeçilmez lezzeti bence domatesli, biberli, sarmısaklı bu turşu. Biraz kavrulduktan sonra sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Bir kase iki üç büyük baş sarımsaktan oluşuyor.
Kaynamaya başlayan domateslerimizin içerisine sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Ve beş dakika daha pişirip turşumuz hazır hale gelmiş olacak. Hepsinin iyice bir özleşmesi gerekli. Nefis kokuyor diyebilirim. Tadı da inanın nefis oluyor. Bazı arkadaşlarım içerisine limon tuzu koyuyorlar ama limon tuzu çok sağlıksız olduğu için ben tercih etmiyorum. Bence siz de koymayın. Evet, kaynadıktan sonra kavanozlama işlemini yapacağım. Böylece isterseniz, yani şu an turşumuz hazır. Bu şekilde de tüketebilirsiniz ki bu şekilde de bir tüketin. Sonra kışın da sofralarınızın vazgeçilmezi olarak yiyeceksiniz. Evet, bir taşım kaynadı ve şu an itibariyle turşumuz oldu. Evet, turşularımız oldu. Ve çok da güzel oldular. Deneyip de yiyenlere afiyet, bal, şeker olsun, enerji olsun. Kanalıma destek için abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımdan haberdar olmayı da unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler.